Ben kendi minik torunum var. Onu çekmiyorum. Yani 2,5 yaşında asla çekmiyorum. Yani burada da varsa bile çocuklar bilemiyorsun. Ailesinin telefonlarını kullanıyorlar. Onu da ben bilemem tabii. Teyzene. Hı. Berat benim anneanne. Berat Moite. Benim anneanne ben engellendim diyor. Aa, ben mi engelledim seni Moy? Şimdi değişik şey hesapla gelmiş. Kazayla seni ben engelledim herhalde Moy. Ama nasıl açacağımı da bilemedim çocuğum ya. Bir de hesabını değiştirmişim bak o eski fotoğrafınla gelmiyorsun. Selamünaleyküm demiş GS. Aleyküm selam. Abbas abla yemek yap. Açım. <laughs> O yemekleri yaptım ben. Yemekleri yediler bile. Berat hayır Nahmin. Ha, Nahmin engelledi seni de. Ben yanlışlıkla onu engelleyeyim, onu moddan alayım derken Mo'yu aldım. Gerçekten yanlışlıkla onu aldım. Sonra da geri getiremedim çocuğu. Yusuf, Sema der misin? Tabii derim Semacığım, hoş geldin. Len Geze. Berat benim moderatör ya. Yok yavrum yapmayacağım. İki tane var. Çünkü arkadaşlarınız var ya engelleniyor. Hani ben kötü yazanı kendim engelleyeceğim. Hı hı. Kalp yapar mısın? Yapayım bakalım becerebileceğim mi? Bilmiyorum. Nasıl oldu mu? <laughs> Bak yaptım. Berat benim. Zümra ve Miraç. Zümra değer misin? Der misin? Zümra tabii ki derim. Zümra hoş geldin. Yusuf. Abla nerede yaşıyorsun? Ankara yavrum. Berat ve Moit. E, Edit. Anneanne. Berat kimin telefonundan giriyorsun? Giremiyor mu? Nasıl açacağım ben seni yavrum ya? Engeli nasıl kaldıracağım ben onu da bilmiyorum. Herhalde 24 saat bir engellenmişsin sen telefonumda. Kendi telefonum.
Hı hı. Engel kaldırmayı sen beceremezsin. Evet. Bakayım da nasıl kaldıracağım. Kanalın etkili moderatör olarak eğer kullanıcıyı kişi olarak engeller yok. Yok vallahi buradan beceremedim yavrum ya. Burada olsaydı şey yapardım. Açardım ama yani nereden açacağımı bilmiyorum Berat. Kalıcı engellemişik. Sen bana söyle nereden açacağımı. Tamam mı? Söylersen kaldırabilirim yani. Canlıda nasıl kaldırırım onu da bilmiyorum tabii. Hı hı. Takıldı. Evet, her seçenek ekle, anket başlat. Hı hı. Dondu. Mesajları sabitle. Hı hı. Heh, geldi Nisanur. Nisanur der misin? Tabii derim Nisanur. Hı hı. Hı. Allah Allah.